Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar bu arabayı test edeceğiz. Like atmayı, beğenmeyi unutmayı seviyorum. Böyle video gelsin mi yorumlardan yazın, abartın. <clears throat> Yorumlarda yazın, yoruma bakacağım. Değil mi kuş? Yoruma abartın diyorum. Yoruma yazın, abartın diyorum. <clears throat> Neyse. Evet, arabamız nasıl arkadaşlarım? Arabamız nasıl arkadaşlarım? Böyle bakın. Böyle araba arkadaşlar. Bir yerim ya Allah. Bir yerim. Arabamız böyle arkadaşlar. Nasıl? Güzel mi? Bakın. Böyle geri gidiyor, öyle gidiyor. Bak öyle gidiyor bak. Geri gidiyor. Öyle gidiyor. Evet. Sağ tuş açtık arkadaşlar. Nasıl arkadaşlarım? Yorumlarda yazın arkadaşlarım. Bu beyaz arabası var arkadaşlarım. Bunu hem beyaz, bakın arkadaşlar, bir şey göstereyim size. Bakın arkadaşlar, burası siyah ya, bak. Burası siyah ama burası beyaz. Gizli başka polis arabası da var arkadaşlar. Gizli polis arabası var. İsteseniz başka hafta arkadaşlar, başka hafta günü size göstereyim arkadaşlar. Başka hafta günü, bu pazar günü göstereyim arkadaşlar isterseniz. Değil mi kuş? Başka hafta günü, başka hafta gün pazartesi günü gösteririz değil mi? Bu araba böyle arkadaş. Nasıl? Güzel değil mi? Evet. Başka hafta bu arabayı arası bulacağız ama farklı araba bulacağız. Farklı. Böyle araba değil. Bu arabadan arkadaşlar şu tarafadan beyaz siyah araba var arkadaşlar. Bu beyazı var. Bu beyazı var. Siyah araba var arkadaşlarım. Bu arabayı hem beyazı var hem siyahı var. Ama bu arabada o arabanın sesi farklı. Bu arabanın sesi böyle. Bu arabanın sesi böyle arkadaşlar. Bir dakika. Bu arabanın sesi böyle arkadaşlar. Bakın. Bu araba böyle sesi arkadaşlar. Bu araba böyle sesi. Ama bu beyaz araba arkadaşlar. Beyaz siyah oranı deseni var. Burada farklı sesi var arkadaşlar. Bu sesi böyle. Bu arabanın sesi böyle arkadaşlar. Öbür arabadan arkadaşlar. Öbür arabanın da sesi farklı. Bu arabada o araba farklı sesi arkadaşlar. Bu arabada o araba farklı arkadaşlar. Hem farklı Bu arabadan o öbür arabadan farklı arkadaşlar. Hem bu ses hem de o arabada bu arabadan ağır sesli ama farklı.